Çok üzgünüm çünkü artık neredeyse her gün Türkiye'de skandal şeyler oluyor. Daha yeni iki üç gün önce bir videomda bu tarz kötü şeyleri ana başlıkta değerlendirmiştim. Yine bir reşit olmayan birey ve yine rezalet, suç, katliam. Videoyu tam olarak geçmeden beğenip abone olursan çok makbule geçer. Şimdi üzülerek olaya geçelim. Şehitlerimizin başı sağ olsun. İzmir'de dün sabah saatlerinde Balçova Karakolu'na silahlı saldırı düzenlendi. Ve iki polisimiz hayatını kaybederek şehit oldu. Altı polisimiz ise maalesef yaralı. Şehit olan polislerimiz Muhsin Aydemir ve Hasan Akın'ın ailelerine sabır ve selamet diliyorum. Tekrardan başımız sağ olsun. Maalesef ki sivil halktan da birçok yaralı bulunuyor. Hem de bu skandal saldırıyı düzenleyen on altı yaşında bir çocuk. Yüreğim kan ağlıyor. Ne diyeceğimi gerçekten bilemiyorum. Olay çok hassas olduğu için hiçbir görsel kullanmayacağım bu videoda. Birçok görsele ulaşabildim ve gösterebilirim ama dediğim gibi olay çok skandal ve hassas olduğu için görsel kullanmayı tercih etmeyeceğim. Bir de olayın ne olduğu tam bilinmiyor. Kimi terör örgütü diyor, kimi şeriatçılar tarafından yaptırıldı diyor, kimi çocuğun kendi fikri, daha önce ona kötü muamele yapılmış diyor. Fakat bana kendi işi olduğu pek mantıklı gelmiyor. Çünkü çocuk asosyal biriymiş. Annesinin ifadesine göre son zamanlarda saçma sapan sitelere giriyormuş. Annesi seni polise şikayet edeceğim deyip korkutmuş ama vazgeçirememiş sitelere girmesini. Maalesef belli ki bu çocuk yine birilerinin maşası olarak kullanıldı ve bir terör olayı uyguladı. Çocuğun hiçbir gözaltına alınması falan yokmuş. Sicili tamamen temizmiş. Arkadaşlar ben bıktım artık böyle haberler görmekten, üzülmekten, korkmaktan. Ülke her anlamda kafayı yemiş durumda. En acilinden suçluların tutuklanarak cezaevlerine gönderilmesi lazım. Hem kendileri suç işlemesinler hem de başkalarını kandırıp maşa gibi kullanamasınlar diye. on on beş sene önce haftalarca hatta aylarca gündemden düşmeyecek bir olay artık günümüzde bir iki gün içerisinde unutulur, üstü kapatılır hale geldi. Nerede o eski Türkiye? Neşeli, güzel haberlerin bulunduğu, çok nadir üçüncü sayfa haberlerinin çıktığı Türkiye. Artık kan, vahşet görmekten bıktık. Daha neşeli, daha güzel haberler görmek istiyoruz Türkiye'de. Video bu kadardı. Videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.